Kitapta dikkatimi çeken şeylerden biri de Nur Hanım, Goebbels'le ilgiliydi. Hitler'in propaganda bakanı ve e, bir gazeteci, Alman gazeteci aracılığıyla Sabiha Sertel'e e, onun dilini keseceğim diyor. Çok ilginç. E, nasıl oluyor bu? Tam bu ayrıntı nedir? Onu aktarır mısınız bize?
Tabii zaten savaş yılları boyunca, özellikle savaşın ilk yıllarında Sabiha zaman zaman yasaklanıyor yazmaktan. Yani e, o kadar e, şiddetli karşı koyuyor ki Nazizme ve e, Almanya'da gelişen duruma e, zaman zaman yasaklanıyor ama yazmaya başladığı anda da tabii sözünü esirgemiyor. Bu arada e, belki İstanbul'da, belki Ankara'da bilmiyorum. Onu kendisi de söz etmiyor ondan ama bir Alman gazeteci kadın kendisiyle temas kuruyor ve Goebbels size çok kızıyor diyor bu kadın. Ee, onu elime geçirirsem dilini koparacağım diyor. Ve Sabiha otobiyografisinde roman gibi de şöyle bitiriyor o babı. O benim dilimi koparamadı ama onun dili ebediyen sustu diyor.